Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sahibinden.com'da Emre ile beraber bana araba bakacağız.
Merhaba arkadaşlar. Bakalım kutuya güzel bir şeyler bulabilecek miyiz?
Covid'den dolayı, koronadan dolayı artık toplu taşıma kullanmamaya karar verdim. Bu yüzden küçük bir araba alacağız. İnşallah.
O yüzden hemen böyle ya bizde çözüm basit.
Bulabilirsek.
Yani mesela bir şey istemiyorum, hemen satın alıyorsun sana ait bir halini.
Aynen. Ne? <laughs> Evet, yakın çevreden bakmam lazım çünkü yani kimse şimdi hani bu Çanakkale'den gidip Kahramanmaraş'a gitmeyeceğim yani asla bir araba için. Malatya'ya gitmeyeceğim. İkisi de memleketim olmasına rağmen gitmeyeceğim yani.
<chuckles>
Tekirdağ, Edirne, Çanakkale falan. Temiz çevrelerden. 3 ilimizi seçtik. Fiyat aralığı şimdi piyasa o kadar kötü ki Şahin'i 40 bin liraya satan gördüm. Yani
O zaman 40.000 yaz. Ne yazacak? Kaç para senin limitin?
işte bilmiyorum. Ya 50 bin yazalım abi. Üstten bakalım böyle temizinden.
50 yaz. Düz hesap bakalım aynen.
Aynen. Alta da 10 bin yazıyorum. Hatta 15 bin yazayım çünkü onun altında şey oluyor. Evet, Zeus'lar kardeşimiz online.
Oyuncak araba mı veriyorlar?
Aynen, bildiğin oyuncak araba veriyor. Sadece kaportayı veriyor adam sana. Veya araba yok yani. Bir tane vardı mesela, adam şey diyordu. Arabanın her şeyi çok iyi ama motoru yok falan böyle.
Veya iPhone veriyor 15.000 lira.
Aynen öyle.
Mesela.
Benzin, benzin, LPG diyelim. Manuel kullanıyoruz kardeşim. Manuel kullanmayan araba kullanmıyordur. Bak net, bu kadar net söylüyorum.
Ben manuel daha çok seviyorum kardeşim ya. Çünkü bu viteste böyle böyle oynayacağım bu. Bu viteste böyle.
Ya bırak Allah aşkına manuel tamamen.
Otomatik araba, hayır, otomatik araba araba değildir.
Abi bak, ya bak onu bak belki ama ya manuelde tamamen şey yani amelelik ya. Boş amelelik yani.
Ya bak, İstanbul'da yaşıyorsan tamam. İstanbul'da yaşıyorsan tamam. Ulan bir dakika, Vahdettin kim lan? Vahdet. <laughs> Bu
Abi <chuckles> ilan başlığı.
son Osmanlı padişahı değil miydi bu?
<chuckles> Hayır bir de bak çok ilginç yazmış.
Evet.
What Vahdettim. <chuckles>
<laughs> Vahdettin. Çok iyi, çok iyi. İşte aradığımız kaliteli ürün bunlar.
<chuckles> A, harika. Aynen öyle. <chuckles>
Vahdettin abimiz almazsa arabayı ben alacağım.
Neyse devam edelim.
Devam. Şimdi ben biraz daha şey bakıyorum. Hatchback araba bakıyorum yani. Böyle sedan çok aramıyorum. Mesela burada Peugeot 206'mız var bir tane.
Evet, küçük olsun.
Tekirdağ Çorlu'da. 188 bin kilometre. Kilometresi biraz fazla. Ama yani 2003 model arabadan da başka bir şey beklemezsin yani.
Kilometresi evet biraz sıkıntı.
Bakalım nasılmış. Araba temiz duruyor. Güzel. Ya bu yaş arabada zaten illa birazcık hasar masar çıkıyor. İnşallah yoktur. Ama temiz duruyor yani. LPG'li. Güzel. Bakalım.
Bakalım neler? Herhangi bir problemi yoktur. 4 parça boyası var.
Nerede boyalar? Ya bunu belli edin abi mesela. Yok mu eksper kaydı falan? Ya 4 parça boyası vardı. Nerede yani? Hani bu boya tavandaysa farklı, direkteyse farklı, anladın mı? 600 TL tramer de gayet az bu arada. Ve fiyatı da çok iyi. Ben bunu <laughs> harbiden, dur kalsın bu burada. Bu <laughs> düşünülebilir.
<chuckles> Kalsın, kenarda dursun.
Babama gösterebilirim bunu. Of işte araba bu. Masrafsız, değişensiz, boyasız Opel Astra. Edirne'de. Hadi bakalım.
98 model hem de. 98 model arabada nasıl hiçbir şey değişmemiş ya?
Yalan.
Mümkün mü öyle bir şey?
Yalan yani. <laughs> Kesinlikle yalan.
<chuckles> Büyük ihtimalle. Ekspertize bir gideceksin.
<laughs> Al işte. Masrafsız, değişensiz, boyasız 500 TL hasar kaydı var. <laughs> 3 parça boya var.
<unintelligible>
<laughs> İşte bu ya. İşte bu.
Macunlu boya var.
Kardeşim her şey ayrı yazılır.
O her yerinde boya var zaten.
Zaten araba kaç? 9 parça falan oluyor arabalar galiba. Öyle bir şey. Rektefe yapıldı. Bu ne demek ya? Ben bak bunun ne demek olduğunu bilmiyorum. Motor 2 yıl önce komple rektefe yapıldı.
Rectified İngilizcesi ama ne demek ki onu da bilmiyorum.
İngilizceden de yemedi.
Evet.
Motor, rektefe, rektefiye. Ne bu? Motor yenileme falan gibi bir şey. Tebrik ediyorum.
Motoru mu yenilenmiş abi? <chuckles> Arabanın ilanında masrafsız diyor.
Masrafsız, değişensiz. Masrafsız, değişensiz, boyasız. Her şey değişmiş. Güzel.
Sadece motoru değişti.
Neyse, neyse. Adam masraf etmiş.
A, heves etmiş.
Aynen.
Heves etmiş. Temiz isteyen buyursun gelsin.
Hadi geldik bakalım. Ben temiz istiyorum.
<chuckles> Hadi bakalım.
<laughs> Hadi. 2 adet kaza.
Tertemiz.
Bakalım temiz mi? Ne kadar temiz? Temiz duruyor. Fena değil. Açıklama tertemiz. Güneş yanıklarından temizlik boyası mevcut. Boyarsan temiz olur araba. Çünkü bir de bu kadar boşluğu bırakmana ne gerek vardı?
<chuckles> Ve aşağıda da o kadar boşluğu bırakmana ne gerek vardı?
<laughs> Aynen. Hadi yukarıdan enter'a bastın da bunu yazdıktan sonra niye enter'a basmaya devam ediyorsun?
<chuckles> İlginç, evet.
Kapa.
Adam bir cümle yazmış sadece.
Pazarlık payı mevcut ama. 36.900. Bunu 35'e bıraktırırsın.
Net.
Belli zaten yani.
Belli de olmaz şimdi.
36.900. Ya 36.900 gibi bir rakam yazdıysan 35'tir senin şeyin yani.
<chuckles> Evet, değil mi? Alt limitin 35'tir yani kesinlikle.
Aynen.
Ben su içeceğim, tuhaf sesler gelebilir.
Neyse. ASMR yap bize, dinliyoruz. Hiçbir ses gelmedi. Sonundaki ah.
<chuckles> Sondaki nefes vermem geldi sadece, değil mi?
Evet. O geldi. Güzel oldu. İlgi odağı satışta. Kardeşim.
Bu araba şeyine benzemiyor çok ama araba ilanı, hadi bakalım.
Oo, bu ne lan? Araba bu lan, buna neyi, buna kim ne ilgisi göstermiş olabilir?
Of!
Affedersin ama kardeşim <laughs> araba çok iyi. Evet.
Oğlum orası
TR'de ilk ve tek tamamen orijinal.
Oo, Sezai Otomotiv. Sezai Otomotiv'de bu arabalardan var mı acaba hiç? Hemen bakalım.
<chuckles> Kanka o fotoğraf aşırı derecede internetten bulunmuş bir fotoğrafa benziyor.
<laughs> Öyle zaten. Anlatılanlar başka, yaşanan başka.
Of be! Sırf şu yazı için alınır.
Şu ne peki? Bu şey mi?
Mahvetmiş arabayı.
Şimşek McQueen işareti falan mı bu? Ne bu?
<laughs>
Sağ ön kapı.
Boynum tutuldu şu an buna bakmaya çalışırken.
<laughs> Benim de zaten tutuk, iyice kötü oldum. Bu araba sağdan yemiş. Bura ne ya? Ha bu şey mi taktırmış? Karbon fiber.
Aynen. O kadar çirkin yerlere koydurmuş ki.
Acayip kötü gerçekten. Neden yani?
Çok oğlum buna nasıl bir zevk ya? Hani bak komple motor kapağını falan kaplatsa okay diyeceğim de.
Hadi biraz anlaşılabilir. Güneş yanı.
LPG yüzü görmemiştir, çok iyi. <chuckles>
Öyle bir yazmış ki iyi mi kötü mü anlaşılmıyor.
Evet. Görüp bakmadan, test etmeden geçmeyin.
Ciddi alıyor. Tır motoru. Ha yapılmış tır.
Ne?
<laughs> Ya,
Ha. <chuckles> O! Tır yeni sahibine hayırlı olsun. <chuckles>
Emre Otomotiv.
Aha, ben satıyorum.
Aha satıyor musun kardeşim? Kaçı satıyorsun?
Aynen.
Güneş yanı sıkıntı olay.
Çok çirkin espri geldi aklıma ya. Çok rezil ama.
Söyle söyle. Kalmasın.
Arabaya yoğurt sürelim arabaya. Güneş yanığı geçsin diyecektim de. Bunu kesin kes ya.
Evet arkadaşlar, bugünkü bölümün sonuna geldik. <laughs> Abi bak şu fiyatı şöyle değil şöyle bir yapıyoruz.
<laughs>
Oğlum bunu nasıl sürersin lan?
Ya.
Bunu park edemezsin ki. Paralel park yapamazsın hiçbir yere.
Böyle yok mu? Spor mupor bir şey aç ya. Chiron 18 milyon mu?
Hı hı.
Of.
Bak bak beygire bak beygire.
1500 horsepower. Öf be.
Bak bak. Ah. Allah Allah. Kardeşim bak bunu bu videoya söylüyorum. İleride bir gün alacağım o Lamborghini'yi. Bunu değil belki ama bir tane alacağım.
Ama bir tanesini. 10 milyon.
Oo, of be. Of be. Yapmazsın.
Geçen Jaguar F-Type baktık. 1 milyon falan burada 2020'si. 60 bin euro mu 65 bin euro mu ne Almanya'da?
Oha ya. Almanya'ya taşınacağız. Sen oradan vatandaşlık al, sonra benle evleniyor musun?
Net.
Ne yapıyorsun? Yap bir şey.
Hollanda'ya gidelim. Hollanda'da evlenelim.
Tamam.
Huracan çok iyi araba ya.
Huracan gerçekten.
Çok feci bir araba.
Şu şu şu. Of şuna bak şuna.
Öf be.
Aa, uş.
Abi çok iyi. Bu nasıl bir şey ya?
Yazıklar olsun. Of.
O zaman arkadaşlar bugünlük bu kadar. Sizinle beraber bazı araba modellerine baktık. Yeri geldi güldük, yeri geldi şaşırdık. Sizin de eğer özellikle istediğiniz araba markaları varsa yorumlar kısmında bunları belirtebilirsiniz. Video ile ilgili görüşlerinizi de belirtebilirsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Herkese sevgiler, saygılar. Görüşmek üzere.
Bye bye.